Arka geldi Toy.
Arka yapacak.
Toy arka geldi. Tam orada.
Diğeri nerede?
Biliyorsun.
Birine dört vurmuşum. Kim lan o? Arabada yoktur artık herhalde.
Altında Toy biliyorsun.
Nasıl alacağız ki şimdi onu oradan?
Alt tarmalıyı Toy.
Aa! Oh. <laughs> İnanılmaz ace atmışım lan. Oğlum benim korkuyu gördün mü benim korkuyu?
Gördüm gördüm.
Ya bu arada bu adamlarda ace atmak çok şey ya. Ayıp, ayıp oldu adamlar. Ayıp işi döndü. Bunlar tam B R'şçı ya. Şimdi diyorsun ki ne demiş? Dördüncü kasa birinci anahtar. Bir, iki, üç, dördüncü kasa birinci anahtar. Aç ve al. Aç ve al. Aa keleş geçti lan. Ananı sikeyim bıçak geldi.
Yemin et.
<laughs> Kafayı yiyeceğim.
Geldi mi?
Şaka yapıyorsun şu an.
Vallahi bıçak geldi. Ananı sikeyim kafayı
Dur yayındayız, dur
Aa, <laughs>
yiyeceğim şimdi.
yayındayız, dur yayındayız, dur bekle.
evet evet. Bıçak gelmiş. Stat, stat track gelmiş. İskelet.
Abi çok iyi.
Oğlum bu ne kadar?
Abi çok iyi.
Bu ne oğlum?
Abi en az iki yüz elli üç yüz dolar vardır. En az o da. Bir dakika, iskelet bıçak mavi çelik. Bekle bakayım hemen söyleyeyim sana.
Abi bu ne?
<laughs> Çok iyi.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun abi.
Abi inanılmaz içime doğdu çıkacağı ya resmen. Aa.
Abi peki ma şeyi float da önemli de.
Bıçak okey benim için ya.
Atma zaten de bilgin olsun.
Short giriyor, short giriyor, short giriyor, short giriyor. Toy üç kişi short girdi. Girdi.
Kele, keleş var burada, gel buraya. Keleş var.
Bekle Toy. Bekle beraber oynayalım.
Biri daha var, onun canı yok. Diğerine vurmadım ama canı azdır herhalde yani.
Bir tane site, bir tane de şeyde var. One more site. Sen Guz'a bak Mugo. Sıkma, sıkma, bekle. Sakin. Çok iyi. Sağına bak. Aynen orada, gördüğün yerde.
Öldürme.
Gitme, gitme oraya gitme. Haydi bakalım. Bıçak olunca böyle şeyler oluyor abi.
Hadi. Hadi. Hadi.
Short, short bakıyorum.
Lower dikkat. Murat bıraktım sana, gelmeyecekler bence buraya.
Benim, benim bu son oyunum abi. Mehmet bana bağırdı.
Toy aldın mı sen lower'ı? Lower geldi.
Hı hı.
Tamam, bomba da lower'da. Dön geri. Oo helal.
Tamam vur. Diğerini de vur ya Toy. Uğraştırma bizi hadi.
Niye vurayım abi diğerine?
Nasıl yani?
Niye vurayım abi diğerine?
Mid gelmedi.
Yarım iki tane var. Yarım iki tane var. Yarım iki tane var.
Nice, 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 nice.
Geliyorum size.
Nice. Helal lan Mehmet, iyi vurmuşsun.
Bombe bende.
Benim canım hiç yok. Beni vuracak.
Gel geç.
Benim yüzümle kesin.
Bekle, bekle.
Git.
Neyse.
Devam.
Göremiyorum site'ı falan. Bomba. Bir canı var.
Benim de bir canım var. Sen bekle orada. Bekle orada ben.
Vurursun Toy, git. Bekle. Vurursun.
Ya bu kadar basitti ya bu arada. Bunu, bunu da bunu da korkarak oynamazsınız ya Oğuz. Dark yok.
Ses duyarsan söyle, yanıcıyı patlatacağım.
Long.
Hiç duymadım.
At least one long. Short geçiyorlar şu an.
Lower çıktı, lower çıktı geldi.
Bir tane öldü.
Yanıcı lazım.
Aşk mı lazım der.
Bir tane mid var. Bir tane de tamam, last mid, last mid, last mid, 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 mid.
B gidecek. Last. Last lower lower.
Tamam, lower'a geçmiş o zaman, tünel gelir tabii.
Döndü.
Bir şey yok.
Acayip yalan attım ya. Acayip yalan attım, acayip.
Ya bak sana bir şey söyleyeyim mi? Bak bak çok ciddi söylüyorum bak bana. Ah! <laughs>
Aa short gelmiş. Vurdu beni.
Aa!
Allah Allah. Başka lisan mı konuşuyoruz biz amına?
Abi. Abi! Dört defa vurdu bana pompalıyla.
Rampa geldi. Ananı sikeyim, vuramadım onu işte.
Ozi bir, bir tanesi bu hareketi yapma ya. Rampa last.
Ne abi?
Bomba, ramp, bomba rampa, bomba rampa.
Oğlum.
Böyle sıkıp hemen bıçağı çekiyorsun ya, yanlış yani, yapma onu. Tek onun profile bakar mısın ya?
B mi bakacaksın abi?
Işıl ışıl ışıl ışıl.
Yoksa lower'a mı?
Bu da arkadaşa bir cevap.
Kaan, Kaan koştum bir de.
Met bir tane daha var bu arada.
Double door'u yaktılar. Mid'de, mid'de bir tane S S C alan oturan var.
Helal lan sana.
O da öldü. Rampa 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 rampa.
B'ye mi giriyorsunuz?
Öldü rampa, öldü rampa. B'ye girin artık.
Girdik B. Bence B sonuncusu.
Susacağım tabii, neyle susacağım ya?
Bir daha geçerken söylesin bana kim bakıyorsa. Ramptan
Ali Mert
Geçerken
geçecek.
geçiyor.
sahide gece
Siz gidin o zaman, ben short geçeyim.
Görmedim kaç.
sinsi bir duman birer birer.
B.
İstiyorsan duvar dibine geç, şuraya flashlayayım çık.
At flash.
Bekle. Arkanı dön çık.
Gel gel.
Amına koyayım hepsini yedim ya. İçeride
Oğlum arkanı dön.
T-Base'de T-Base.
biri var lan bizden.
Bendim amına.
<laughs> Vallahi sıkıyor.
O piç de bendim mi? Bak vurmuşum ona da, vurdum dedim çünkü.
Neydi?
Mugo maç yapak. Vay.
Ozan abi sana patlattım kazayla.
Ya toy ense köküme patlattım bir tane, bravo.
Evet.
Boyuma bak pıs.
We have bomb.
Careful. Ya neredesin a**ımın çocuğu?
Geriye gitmişim iyice, adam da yürümüş geldi vurdu beni.
<laughs>
<laughs> Ne yaşanıyor ya? Ciddi kalamıyorum.
Bir tane daha.
Şunu alıyorum. <laughs> Ahmet tokat keyfi.
Bu çorap.
Hmm.
Kanka Ronaldo'yu kim eğitti?
Ben. One B. One B.
Ne gereği vardı o flash'ın şimdi?
Double'lara dikkat et.
İlkel bir flash gördüm az önce.
Mutlu Bey'e smoke attım bu arada.
Ne diyorsun ya?
Ay çok güzel vurdu beni. Rampa var Toy. Bak bana da aynısını vurdu kardeş. Helal olsun. Long açıldı. Bizim çocuğu Sikecekler diyecektim. Sikmedi.
Benim lan o.
Teşekkürler. Bana sık.
Başka bir seviye. <laughs>
Long. Sonuncusu long'da çöz. Long bak, long bak.
Lan kimse de midden de bakmıyor ya.
Yakayım mı sağ tarafı yine?
Orası yok ya.
Harikasın.
Meli abi iyi kurtardım ama kabul et.
Vallahi evet. Evet.
Ananı sikeyim, City var. Ne, iki kili var ikisi de bana ya. A'yı açtılar. A boş, A boş, A boş, A boş.
Son adam B'deymiş.
Hmm.
Buradan gelir mi acaba?
Gelir.
Gelir oradan gelirse gelir zaten.
Yok, midden de açılabilir mi?
Hadi çık oğlum. Şöyle bir çık.
A few moments later.
Kötü bir açıda duruyorsun. O daha avantajlı olacak.
Aynen.
Şöyle baksam.
Ananı avradını.
Ah şimdi işte aldım.
Sol ele almasan bu arada adam alır. Toy kal sen orada, tamam mı?
Çukura baksanız o. Çukurda da biri olur. Balkon var.
Çıkayım mı?
Toy sen kal. Hayır sen kal.
Ben bekliyorum.
Biz oynayacağız, sen kal. Evet, evet sen kal. Açılan Let's go guys.
Balkonda varmış.
Long'u smoke'lasaydın.
Adam C T'den geliyor, öyle bir ses aldım.
Oğlum Berk hadi la.
Abi ben yukarıdan çıkayım dedim de bomba bende.
Şurayı yaksanıza, var mı yanıcı?
Var var.
Yok.
Arkandaydı sanki.
Ee duydun.
Short'ta short'ta short'ta.
Short'tan, short'tan attı onu da sen yürü.
Tamam bence daha gitme.
Yo gitme gitme. Yetişemezsin. Oturu çözerse yetişemezsin. Site'da arıyor seni şu an.
Hmm. Oturacak şimdi.
Girdin adam. Beyninin içine girdin adam. Yürüyebilirsin şimdi. Evet.
Harika.
Anlak.
Aman Allah'ım.
Anlak.
Bu neymiş ya? Merhabalar, nasılsınız? Tamam. Aa! <laughs>
Bir tane daha var. Vuramadım ya.
Helal.
C T sızmış olabilir mi? Yok site'dan.
Bir canı var Mehmet. Mehmet bir canı var.
Hayır.
Ha.
Helal sana Toy.
Rahat ki.
Beyaz yazayım da şuraya bir. İçimde kalmasın.
Lodo do. Var burada. Var second var, mid var. Bir, bir smoke daha var mı mid'e?
Mehmet yukarı bak, yukarı. Mehmet yukarı bak.
Ben bakıyorum yukarı.
Ben atacağım. Ha, kim attı o sumo?
Adamlar.
Adamlar. Ben görmüyorum artık hiçbir şey.
Nereye smoke attılar?
Helal.
Bende görüntü yok kanka.
Hepsi bakan var mı aranızda?
Ben bakıyorum.
Biz bakıyoruz biz bakıyoruz.
Nereden vurdun oğlum beni?
Bundan da.
<laughs> Hep
Bence
Firebox var.
hep Murat yüzünden omuz genişliği, hep Murat suçu.
Jungle var.
Vuruşa bak.
Ulan benim mermiler havaya mı gidiyor amına koyayım?
Deagle Meister ya.
Oy.
Ay götümden kondiklendi.
Abi gondik dediler biri ya. <laughs> Çok da bıçaklık bir adamdı bu arada.
O nasıl bir geliş donk?
Oy.
Donk siktir git donk.
<laughs> Ya bırakayım ya, inanılmaz.
Çok başka bir seviye.
Solunda biri biliyorsun değil mi?
Hadi ya.
Hmm. Amına koyayım.
<laughs> Şaka mı bu? Aman tanrım ya. Ekip arkadaşım kafayı yedi ya.
Berkay, Berkay bunu kayda al. Evet.
C T var.
Bir dakika.
Gel kur.
Short short.
Berk vurdun mu ona?
Aa bomba bende mi? Sorry sorry sorry. C T var, C T var.
Bir de short'ta.
C T var.
Canı yok. Allah'tan canın yok.
Hmm.
Long yani.
Mid'de de kapıdan bakıyor.
Bang.
Mid'de kapıdan mı bakıyordu?
Hmm.
Melih abi ben A'ya girdim. Görüşürüz.
Görüşürüz kardeşim.
Kaan hep hiltiyi osurtuyor ya. Başka kimseyi vuramıyor amına koyayım.
Aynen.
City'den geliyor.
Pikle City'ye pikle. Önce sen pikle. Aynen öyle kanki.
Nice.
Abi.
Belli ki long.
Short geldi.
Short geldi short.
Ben göstermiyorum.
Gösterme abi. Kaan ölür.
Kaan seni vurur
Ben göstermiyorum. Sen
Göster göster.
buradan.
gösterme.
Kaan seni vurur buradan.
Oradan görür senin kafayı.
Mehmet'ime bir dakika ne atayım? Mehmet'ime şöyle bir G G atayım.
Aa, memeye benzedi lan.
Diyorum bu arada ha.
Aa, ne yaptım be manyak şey. Abi galiba adam geldi.
Başka bir oyuncu ya. Bizi izletiyor ya bildiğin.
Loop'larda.
A W P öldü mü?
Öldü öldü.
Aa, smoke arkası ne oldu?
Duruyor. Short var. Yine.
Bir A W P daha var midde. Orospu çocuğu.
Çok iyisin be Toy.
Ne A'ya? Short öldü.
Ya babacım siz ne işe yarıyorsunuz ya? İki ahbap.
O. Ana A W P var. Lower, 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 lower. Bravo. A W P'yi al, A W P'yi al.
İyisin.
Son adam zaten, boş ver.
Daha kimi vuracak? Toy ace'imi çaldı bu arada. Bir de geliyorlar Mehmet.
Low, lower tunnel, lower tunnel, lower tunnel.
Bir de geliyorlar. Midi... Mehmet dikkat et.
Short da gelebilir.
Girdi Mehmet girdi.
Bir tane yarım var.
Okay.
Helal lan. Helal lan sana.
Abi ne yapıyorsunuz ya?
You're right on, you're right on.
Şeye taşınmıştı.
Bangladeş'e mi ne? Kaç olmuş? yüzde on üç. Yani şimdi bu niye böyle şey olmaz ki ya? Biz bunu nereden bulabiliriz acaba bunun çözümünü?
Allah'ım yarabbim.
Allah Allah korusun öyle. Omuz piki verdim, adam tek attı lan.
Kırık mı abi?
Yo, stairs'ta omuz pikini vurdu.
Helal doy.
Helal boy.
Oynuyoruz.
Bizdeki sarı niye konuşmuyor abi TeamSpeak'te? Ha, pardon, TeamSpeak yok.
İkili ikimiziz flashlayabilirim.
Kanka beni vurdular. Gelme. Çok kötü şeyler oldu kanka.
Mid'de bir daha var.
Geçeceğiz.
Nasıl flash, ben de kör oldum ama.
Evet.
Abi öl ya. Öl artık ya.
Of. Şey var, müze var. O müzeydi işte.
Bir tane daha vardı abi sanki orada. Aa, pike bak.
Geri kaç kaç geri kaç.
Helal oyun.
Oh.
E ananın nikahıymış oradan geçerken. Ya
Oha. Duvar arkası yedim.
abi son kasa son anahtar.
İki banana var. Güzel abi.
Ya of course. Kebap cheater dedikten sonra herkese vurmaları.
Ay!
Aa güzel lan.
Hayda.
Ay! <laughs>
Dördün birinden mi çıktı bu yine?
Son kasa son anahtar. Son kasa son anahtar.
Temukao.
Temukao.
Tam bitince kapatacağım.
Bir tane library var.
Tamam tamam tamam.
Öldü. Bir long bir short var.
Ananı sikeyim ya. Kutu üstüne çıktı gördüm.
Short last. Nerede peki?
Ay o tarafa geçtiğini ayıkamadım ya.
Bu dördün birini açabilir miyiz artık ya?
Abi bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Herkesin dediği açılıyor abi.
dördün bir, iki, üç, dördün birini açıyorum oğlum sana. Ne geliyor biliyor musun?
Aç abi.
Kafadan vuruş A K geliyor.
Söyleme bir şey abi. Biz biz geç geliyoruz ya yayında.
Bir şey gelse tepki verirdim mutlaka o ki.
Geldi.
<laughs> Çok iyi. Tam da tahmin ettiğimiz gibi. <laughs> Tam da tahmin ettiğimiz gibi.
Ne gel kaç para bu acaba?
Oğlum A K geldi lan, şansıma bak ya.
Tam neye acaba?
Ne geldi bu bakayım? Gene görevde kullanılmış geldi dayı. Biz de bu hep görevde <laughs> kullanılmış çıkarıyoruz biz ya.
Dur bakacağım hemen. Ne kadarmış.
Geleceğim şimdi, siktim çocuğu.
Green Gambi Gambi Gambi.
Abi ne yapıyorsun abi?
Bir dakika bir dakika sakin. <laughs>
One middle.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Hop hop hop.
<laughs> Kafayı yersin ya.
Geliyor bizim.
Orada döndü bile.
Short.
Geldi.
Let's go.
Şu şu.
Go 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 go.
Nice. Go go go. Plant.
Ben onu oradan vuramıyorum. O beni oradan yayla gibi vuruyor. Hadi Mugo saldır ya. Neydi lan yara?
Benim, benim taktiği gördün değil mi?
Medine'nin.
Bak orada sizi durdurmasam adamlar geri dönmeyecekti ikisi de short'a.
Doğru doğru.
Doğru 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 çok doğru çok doğru.
Tamam mı? Oyun, oyun okuduk okuduk.
Ya,
Bir ayıkamadık.
Şiir gibi oynuyoruz.
ya çok
Ya bu arada
You leave it.
Şiir gibi
bak bu arada çok
bak çok tehlikeli ve iyi bir adamsın gerçekten.
Ben şey yapacağım.
çok net bir şey diyeceğim. dokuz adam vurmayan da
Which call?
Camı kapatacağım.
bilmiyorum yani.
Tamam.
Short geç, şey geçti, pit geçti. Boş. Hah öldü.
Geçmedi geçmedi, yok bir şey.
Bit yok abi.
Yok bir şey abi.
To me.
Bro yellow is Galovka.
Bu nasıl bir bu nasıl bir kaseydi amına koyayım.
Her türlü adam vurulur. Ah ah ne oluyor?
Aa!
<laughs> Ne oluyor?
B'yi retake'e bırak kanka.
Oğlum A P'yi kurtardım. Susun amına koyayım.
Ama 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 yine de iyi ilerledin değil mi?
Tamam oğlum A kurmasınlar diyorum. B kurarlar belki.
A W P'yi kurtardın ne demek amına koyayım?
Ya böyle
Kimden kurtardın?
Kanka reload.
Kötü ellere mi düştü A W P?
Şey gibi abi. Hani save'in Türkçe karşılığı. Kurtarmak
ya.
Abi reload edecek misin sen onu bugün?
olarak herhalde.
Adam translate gibi yapıyor çünkü. Kurtaramadım.
Onu işte bak reload etmezsen böyle işler olur abi.
Kurtaramadım. Murat hiç ses duymuyor.
Abi biraz oyun
Asla ses duymuyor Murat ya.
geç geldi biraz oyun.
A V P Li Kaltak.
Yok duydum sesi de.
Ulan bir headshot atsam var ya.
Ya bütün takım ümidini benim çektiğim S S C'ye mi bağlamışlar?
Yellow, are you Kaltak?
<laughs> Evet.
Abi ben de Mekon çektim de.
Herkes sigara.
Nerede giriyor?
Oy!
Ya sen sen what the fuck?
Bu adam.
Siktir, siktir bro, celap. What the fuck?
You are my camel now, brother. You are my camel. Hadi be, vuruyor.
Come on. I'm on the I'm on this. I'm on this.
Блять, сука, ёбаная.
Come on.
Aman.
Oh.
Attı flash'a bakar mısın? Attı flash'a bakar mısın?
Oğlum ben <laughs> brandaya çarptırıp geri döndürecektim bunu.
Inferno'ya attım flash'ı. Inferno'da şu an adamlar kör oldu.
<laughs> Çok iyi oldu.
Yellow wants kebap.
One short, one short, be careful, one short.
O çocuğu olmaz ya.
Two short, two short, two short.
Ha.
Ha bomba düşmüş.
Üf. Yayıncı olunca normal oluyor herhalde böyle vuruş.
Hmm, hile var ya.
Oğlum ona da vurmuşuz ha. doksan iki vurmuşuz.
Bro, you are, you are hacker bro.
Sit on my face.
You are hacker.
Bak bak.
Uh, wh why all of you have knives and uh, good skins?
Bak.
Are you rich guys or what? Middle.
İyi oldu buraya koşarak geldin. Oraya sessiz sessiz giriyor. Murat arkamdan yoldur yoldur koşa koşa geldi ya.
O zaman şey, e, Toy ben atayım sana.
Putin ne bu amına koyayım?
Ну, блядь, green, ну ёбаный в рот.
Nasıl öldü Toy?
Tunnel.
Long geliyor bir tane.
Sektir to tunnel, jalap.
Ozi long geliyor Ozi.
Jalap forever.
Long'da sonuncusu.
What the fuck?
Abi ace'imi çalan var ya.
What the f- Are you retarded?
Sakin.
Oğlum müthiş oynadım.
Sakin. Kanka sende bacı yoktu değil mi?
Var kanka.
Var mı? Tamam pardon. Bir lower var.
Yaklaştı.
Aynen.
Блядь. Three short.
Long geldi Toy. Çok iyisin. Bekle. Biri long biri rampa Ozan abi.
Hay ananı sikeyim.
Lol.
Ozan attı, şampiyonluk geldi. Ozan attı.
Ozan mı? Alex Ferguson mı?
İyi mak mak mak.
Böyle oynayacağım oyunu. Facecam böyle.
Birisi kütüphane.
Benim yakın kamera nasıl abi?
Gayet iyi bence. Yanakların çok tatlı ya.
Böyle oyna, böyle oyna, böyle oyna.
Hmm. Şov haberde gibi hissettim kendimi bak.
Murat karşında lan.
Bak benim sadece gözleri göreceksin bundan sonra.
İşte bakayım Allah aşkına.
Ay kör oldum.
Ya dayı sen bendeki refleksi görüyor musun? Ha?
Ha.
Buraya attığına göre sağda bu.
Neydi atsana Dark'a. Hı, içeri girmiş.
Smoke and fake.
Aynen aynen. Smoke'la çöz ya direkt. City.
Drop.
Bir de bıçağı döndürdüm.
Üf, bıçağı da çekti böyle döndürdü.
Ne bıçağı döndürdüm kanka.
Bıçağı da ne güzel çevirdi ya. Ben kaç vurdum adama çok merak ediyorum.
Haha.
Tek
Şöyle.
Site'da Murat.
One side planting right now.
İşte.
Uh,
Aynen öyle. Açıyı bulduk. Ah.
side.
Like'da. Bu adam izliyor bu arada.
Side.
üç level mı dört level mı ne bu adam yani.
İşte bu.
Neyse.
Okay, don't see any reason to give info.
Facecam.
Çocuk bu arada Instagram'ını gördüm ben.
Al sana al sana klip Kaan.
Güzel güzel. Güzel klipler çıktı ya bu maçtan.
dört Türk bir Rus.
Oğlum çocuk da çok iyi denk geldi ya bu arada.
<laughs> Evet. dört Türk bir Rus.
Çocuk bir ara şey yazıyor.
For, klibin sonu Forever Kebap'la bitiyor.
Ee,
Al sana bırak.
aynen.
Fo- çocuk hayır çocuk klibin sonunda çocuk Forever Kebap Guys diyor.
Çocuk bir ara şey yazıyor.
Sonra ben de al sana klip toy diyorum, bitiyor.
<laughs>